Umarım güzel bir hafta geçiririz. Daha böyle birbirimizi tanıdığımıza memnun olduğumuz bir hafta geçiririz umarım. Zuhal Hanım'ın da dediği gibi hukuk fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Burada okuyorum İstanbul'da. Normalde kendi öğrenci evinde kalıyorum. Burası kuzenimin evi. Ben abla diyorum hatta. Manevi ablamın evi.
Ne güzel.
O yüzden hani masayı elimden geldiğince hazırlamaya çalıştım.
Kuzeninin ablanın şeyleri mi tabak çanağı?
Evet.
Ne güzel çiçek mi çiçek. Nasıl buldunuz arkadaşınızın masasını?
Sade.
Heh.
Evet, gayet sade olmuş.
Bu arada araya giriyorum ama hani evim olmasa bile ben sadeliği çok seviyorum ki diğer masalarda da göreceksiniz zaten dağınık masalar yerine sade masaları daha
Gir gir.
Yok, bu sadelik değil de daha çok uyumsuzluk gibi duruyor ya.
olumlu yorum yaptığımı. Yani ben
Birbiriyle alakasız şeyler var burada.
Duyan gelmiş diyesim geldi ama <laughs> yani
Buraya taşı neden koydunuz mesela, ben onu merak ettim.
hoş durduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
yanlış anlamayın ama yani bence biraz fazla karmaşık.
Karmaşık. Neler yordu gözünüzü, neler rahatsız etti?
Ben tasarımcı olduğum için biraz da tasarımcıyım.
Ha, tasarımcısın. Ne tasarımcısı?
Tekstil tasarımcısıyım aslında.
Ha.
Tüm tasarımlarla ilgiliyim ama tekstil tasarım alanına yoğunlaştım.
Hı hı.
Kumaş türleri, aksesuarlar hepsi birbirinden farklı farklı olmuş biraz ama ilk günün.
İlk gün ilk heyecanı.
Ya şöyle dediğim gibi kendi evim olmadığı için ben de tabaklar konusunda biraz tereddütlüydüm açıkçası. Renkler bakımından. Onu da peçetedeki mavi renkle biraz açmak istedim. Hani sadece tabaklar renkliydi yoksa. Onu da kahverengi alıp kahve tonları ya da krem tonları ağır gitsin istemedim.
İyi yapmışsın.
Şimdi
Dediğim gibi kendi evim değil. Keşke kendi evimde <laughs> ağırlayabilseydim.
ben de kendi evimde yarışmayacağım. Ablamın evinde de yarışmayacağım hatta.
Yok.
Lojman olduğu için başka bir evde yarışacağım.
Öğrenci olduğum için söylüyorum. Anladım ben sizi. Öğrenci olduğum için söylüyorum
Ama
Evet.
bunu.
Ama bu genelde daha çok böyle annelerin hani eskiden böyle odasına serdikleri örtü gibi.
tabii doğrudur.
Yani masa örtüsü değil bu bence. Yani masada kullanılan örtü değil de
Zaten masa örtüsü olamaz o. Çünkü o üçüncü kat. Hani hanımefendi alttaki bu.
tamam biliyorum yani bu genelde yatak odalarında kullanılan.
Tamam, alttaki bu. İki tane masa örtüsü var zaten üst üste. O üçüncü masa örtüsü olamaz zaten. O bir aksesuar orada.
Masa örtüsü demek istemiyorum.
Evet, o uyumamış
Bu
Yok,
masanıza.
çok uyumsuz olmuş.
uymamış konusuna tamam, hani o sizin
Evet, evet.
Evet.
fikrinizdir ama masa örtüsü
Evet.
Masa örtüsü
Taş.
zaten değil o.
değil yani çok uyumsuz olmuş. Yani boncuk işleme buna gitmemiş.
Evet.
Anladım. Ben hani masa hep böyle sade tonlarda gidince hep tabaklar hariç bir parlatmak istedim.
Bir de yerleşim olarak sanki çatal bıçaklar koyulmamış da atılmış gibi mesela şu. Bu şekilde.
Yarıştığınız zaman sofra
Ben yerleştirdim. <laughs>
Öyle kalsın da hani böyle nasıl
hazırlamayı göreceksiniz.
Sizi de göreceğim diyor.
koyulduğu da görülsün.
Hayır, yarıştığınız zaman sofra hazırlama stresini göreceksiniz.
Mesela masadayız ve şu anda cam
Cam tap aynen.
Yalnız cam kap ekmeklik olarak kullanılıyor. Hatta ben ilk Zuhal Hanım'ın programında görmüştüm. Ve Zuhal Hanım'ın da böyle bir yorumu vardı. Kullananlar oluyor. Bazı kişiler bunu
kullananlar oluyor ama
Olmasa daha iyi olur da demiştim <laughs> diye hatırlıyorum.
Tamam.
Evet, olmayınca oluyor
Ben
Sanki bu
yani.
şimdi hayır, şöyle bir problem var.
yemek pişirme kabı, o ekmeklik olmaz.
En iyi uygun onu bulabildim.
Peki artık yavaş yavaş çorba servisine gelelim.
Ekmekliksiz çıkmak istemedim. Tabii ki tavuklu cennet çorbası.
Ne çorbasıydı? Tavuklu cennet. Evet. Zaten dedi ki Audrey.
ama benim tabağımın içi biraz tozlu ya.
Mirem Matthew.
Onu
Tamam,
Ne var?
değiştirebilir miyiz?
ben başka kaseyle şey
Ne var?
Toz var, tozlanmış birazcık.
yaparım.
Aa.
Beklemiş galiba durmaktan.
Ay tozlanmış diyor sanki başta kurdum da sonradan götürdüm.
Hayır, bir de bunun tozlansa ne olur, tozlanmasa ne olur. Sana yeni kase vermeyeceğim. Şu an tozunu alacağım sadece.
Sen aşçıyım mı dedin Elif?
Evet, aşçıyım.
Nerede, ne şekilde eğitimli misin, alaylı mısın?
Eğitimliyim, özel bir okulda 2 yıllık aşçılık eğitimi aldım.
Eğitim. Bitti okul.
Tabii bitti. Şu an çalışmıyorum aktif olarak ama daha öncesinde çalıştım.
Şu anda aktif olarak çalıştın. Hangi mutfaklarda?
Dünya mutfaklarında, İtalyan restoranı olsun, otel mutfakları olsun.
Oo.
Yani bu konuda kendime çok güveniyorum.
Aa, süper. İddialı bir yarışmacı var, aşçı.
<laughs> O yüzden de burada camı ilk olarak onu gösterdim. Çünkü tehlikeli, hem kenarda duruyor, kırılma olasılığı var. Ve mutfaklarda da tercih edilmez yani cam ürünler.
Tabii ki masaya geldiği için sonuçta herkesin dikkatini çekiyor ve bir uyum, bir estetik aranıyor tabii ki ister istemez.
Evet, aranıyor.
O da şartlarını açıkladı. Tabii ki yani evet, yani hoş duran bir
Evet, ilk bakışta öyle.
Ne bileyim, bir
şey değil.
Şartlar ama yani şartlarla da çok ilgili olduğunu düşünmüyorum.
çiçek falan bir şey de koyabilirdi.
Dediğim gibi ben de başka yerde yarışacağım ama bu biraz özendir.
Tabii.
Davet sofrası için biraz
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet.
bir şeydir yani, bu özellik katmaktır masaya.
Yani evet. Ortaya bir çiçek olabilirdi. Yani bu taşların gereksizliği gözümü yoruyor şu anda.
Evet. Şey sinirlendiği an şöyle alıp <laughs> sanki.
Ya Akdeniz sahillerinde gibiyim şu an, masada değil de.
Ne güzel. Ve Nuray çok eğleniyor. <laughs>
Kendi evim değil diyorum. Hala masa düzeni, masa düzeni, masa düzeni diyorlar. Yani ne yapabilirim? Öğrenci evinde ağırlasaydım daha mı çok hoşlarına gidecekti yani. Ben anlamadım ki insanları. Ama herkesin gününde göreceğiz herkesi.
Hayır bir de
Sinirlenirse diyor Hüseyin, şu taşları kafamıza atar mı diyor.
Şu taşları acaba kafamıza atar diye koydum.
Şöyle, siz sonuçta evime misafir olarak geldiniz. Tabii ki öyle bir şey yapmam.
Masa düzeni gerçekten çok kötüydü. Yani çünkü ben masaya çok önem veririm. Yani hiç özenmemiş, taş koymuş. Yani ne yani deniz kenarına gidip aldığı taşı koymuş gibi oldu böyle.
Tamamen hazırlıksız, hani daha dün öğrenmiş de bugün yarışmaya gelmiş gibi bir hali vardı masanın.
ben size bir şey soracağım.
Tabii ki.
Şapkayı masada kullanmanız doğru mu?
Ya benim kombinim.
Benimki de toz var tabakta.
Yani benim kıyafetime uyduğunu düşünüyorum ve birçok yerde kullanırım ben. Hatta erkek arkadaşımla ilk tanışmada şapkayla gittim.
Şimdi
Gün boyu şapkayla kaldım masada.
Erkek arkadaşım.
doğrudur mutlaka ama hani
Evet.
Ne dedi?
Çok beğendi.
Aa, ha güzel yakışmış da tabii kapalı yerde bir şapka şeyi var ya.
Evet. Evet, yani de ben kombine uyduğu sürece o beni ilgilendirmiyor. Yani ben kendime ne yakıştırıyorsam.
şimdi
Bugün misafirperverim. Gerçek yüzümü yarın görecekler ya da diğer 4 gün. Hanımefendi zaten şey dedi. Hüseyin Bey, sinirlenirseniz masadaki taşları bana atar mısınız? Ben o taşları inşallah gününüzde size atacağım hanımefendi.
hayır doğrudur ama 20. yüzyılda kullanılmaya başlandı bayanlarda şapka yaygın olarak biliyorsunuz.
Evet.
Ama davet masalarında böyle şapkayla oturmak da nezaketsizlik olarak
Evet biliyorum.
Şapkanın tarihçesine
algılanır.
O size göre öyle olabilir ama bana göre değil.
baktığımız zaman
Ben kendimi nerede mutlu ve neşeli hissediyorsam orada yaparım. Böyle mutlu muyum? Tamam, o gerisi.
Ya bir takım nezaket kuralları vardır, masa kuralları da vardır.
Yani nezaket kuralları, montumla oturmadım ama değil mi?
Bu da o zaman biz de mantolarımızla oturalım, yani kabanlarımızla oturalım. Ama ben de şimdi ben şapka takmadım mı?
Tamam, gözlükle gelebilirsiniz.
Tamam.
Aksesuar sonuçta. Bu benim aksesuarım. Küpem, şapkam, yüzüklerim. Bu benim aksesuarım.
İşte bir dış şapkası o.
Ben aksesuar olarak kullandım.
Bakarsanız kumaşına böyle bir o dış şapkası o böyle bir.
Bere gibi.
Evet, o bir dış şapkası yani böyle bir
Ama şu an kulaklarımı ısıtan ayı soğuk diye yapmadım. Ben bunu ilkbaharda böyle hani sonbaharda falan da böyle kombinime uysun diye yaparım.
doğrudur.
Kısacık etek giyer bunu takarım yine.
Doğru. Doğrudur.
Tabii ki yemeklerimi savunacağım. Yemeklerimin güzel olduğunu düşünüyorum. Kimse kusura bakmasın ama 21 yaşında biri Hint yemekleriyle birlikte kaşarlı köfteyi de yetiştiremez yani.
Mutluysanız o zaman iyi günlerde kullanın.
Çok mutluyum.
Ne diyeyim?
İnanılmaz mutluyum.
<laughs>
<laughs>
Hatta sizin gününüz ne zaman? Size yani sizin gününüze özellikle büyük bir şapka takacağım.
Oo.
Memnun olurum.
Aa, olur musun?
Memnun olurum.
Takacağım ya.
Ama yani o içer salon şapkalarından bulursanız, kullanırsanız
Vallahi çok iyi olur.
İç mekan.
eğer hani böyle iç mekan şapkaları
Inside, outside diye.
Ya.
gibi gibi
Outside diye ayrılıyor
Ay.
gibi gibi gibi.
şapkalarda tabii.
Bakarız artık. Ama özellikle seçeceğim. En büyük şapkam hangisi ise kombinime uydurup sizin gününüzde şapka.
Ay böyle çadır gibi olanlar var. Yazın onun altında otur, hiç şemsiye falan gerek yok.
Oh! Evet evet.
Onlardan diyorsun.
İyi oldu ya. Kombinim siz evet sizin gününüzde daha büyük bir şapkayla geleceğim.
Sana kuruldu Nuray, ben sana söyleyeyim.
Hiç önemli değil. Yani eğer doğruyu eleştirmek
Ama doğru her yerde doğru değildir.
bir tanedir benim bildiğim doğru.
Yok. Bir tane doğru değildir.
Tektir. 1,5 doğru olmaz. Tek doğru vardır.
Yok yok.
Neymiş, tasarımcıymış. Yani sana yemek tasarım beğendirecek halimiz yok.
Siz davet masası diyerek girdiniz ya, burası bir davet masası gibi değil zaten.
Onu zaten geçtim.
Şapka takılır burada.
Au.
Onu zaten geçtim zaten. Evet.
Oo, ne muhabbetler dönüyor burada, kaçırıyorsun.
Evet, tişört de giyilir hatta.
Gel otur da artık.
Sadece şey muhabbetini duydum.
Onu zaten geçtim yani.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Baştaki.
Burada kıyafet eleştirmeye gelmiyoruz. Yemeklerin tadına bakıp yorum
Hayır canım, kıyafet de
Ama sonuçta
yapmak geliyoruz.
Davet bir
eleştiriyoruz da.
O
bütündür.
Bu masada değil bence o kadar.
Davet.
kıyafetler puana girmiyor bildiğime göre.
milyonların önüne çıkıyoruz.
Hayır, ben puana girsin diye söylemiyorum.
Ben şapkanızı çok hoş buldum bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Yanlış anlamayın Deniz Bey.
Estağfurullah.
Ceketini almak istediğimde vermek istemedi. Evin içinde ceketle oturmak ne kadar mantıklı. Şapka için bunu dersek onun için de bunu demeliyiz diyorum.
Ha, o zaman senin de diyor ceketi çıkarman gerekir diyor.
Hani eğer o şapkayı eleştirirseniz, yoksa şık duruyor ve olabilir.
Hayır estağfurullah. Bakın ben şık durduğu için böyle oturmak istemedim. Bu normal bir blazer ceketi. Bu böyle otururken kullanılır.
Tamam ama şu an masaya...
Yemeklerde kullanabilirsiniz değil mi bunu?
Evet ama bir restoranta yemeğe gitmiyorsunuz.
Hayır, literatürlerde duydunuz.
Şu an bir evdesiniz.
Bakın kaban çıkartılır.
Hayır, sıkıntı. Zaten bir problem olarak görmüyorum. Fakat X kişisi, yani bu siz olduğunuz için değil. Bir şapkayı ev kişisi evde şey bulmuyorsa, uygun bulmuyorsa o zaman karşı taraf için ya da benim için de ceket uygun değil diyebilirim. Ben ondan bahsediyorum.
Peki.
O zaman pantolon da uygun değil diyelim. Yani Hüseyin Bey böyle yani
Hayır, ne alakası var?
Nasıl oturacağız ya ceket pantolon olmadan?
hani yani.
Arkadaşlar nereye gidiyor bu? Artık biz bir çorbaları tatsak mı?
Güzel oldu.
Aynen evet, soğumadan.
Evet.
Soğumasın çorba.
Bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşımız pantolon benzetmesini yaptı ama dördümüzün üzerinde de ceket yok ama pantolonlarımız var.
Söyle Hüseyin.
Aynı şey değil yani. Ceketsiz çıkabiliyoruz ama pantolonsuz çıkamıyoruz.
Evet, çıkmamakta fayda var diyoruz ve
Tabii aynen
<laughs> O
afiyet olsun
öyle.
zaman bakalım.
herkese.
Nuray Hanım'ın şapkayla oturması beni hiç rahatsız etmedi. Ben de ceketle oturdum mesela, ceketimi çıkarabilirdim. Şapkası hiç rahatsız etmedi.